Ataullah İskenderi Hazretleri var. Türkçe'de böyle telaffuz ediliyor. Evliyaullah'ın büyüklerinden. Buyuruyor ki İzâ aradte en ta'rife kadreke indehu. Allah katındaki kadrini, kıymetini bilmek istiyor musun? Her kul merak eder değil mi? Çok naklediyoruz bunu, söylüyoruz. Ama her yerde bunu söylemek istiyorum. Herkes duysun inşallah. Her kul bunu merak eder. Acaba Rabbimin katında benim ne kadar kıymetim var? Nasıl bir kulum acaba? Notum nedir? Manevi notum. Bunu hepimiz merak ederiz. E dostu kime sormak lazım? Kıymetli Müslümanlar, dostu dosta sormak lazım. İşte onun için bu büyük veli, bu büyük Allah dostu şimdi bize bunun ölçüsünü verecek. Allah katındaki kıymetini, kadrini, değerini bilmek istiyor musun? Evet. O zaman fenzur fî mâzâ yukimuke. Şu ölçüye bakın şimdi bak. Allah'ın seni nerelerde bulundurduğuna ve hangi işlerle meşgul ettirdiğine bak. Ya ölçü bu işte. Eğer Rabbimiz bizi bugün burada bulunduruyorsa bu onun nimetidir dedik. Bakın sohbete böyle girdik. Bunu kendimizden bilmeyeceğiz ha. Bugün bakın bir sürü günah meclislerinde, masiyet meclislerinde, haram meclislerinde olan insanlar var değil mi? Kardeşlerimiz var. Onlara dua edeceğiz. Onun için ibadullahi tahkir etme evlat. Büyük Allah dostlarından Büyük Şeyh Efendi İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu öyle buyuruyor. Allah'ın kullarını sakın evladım tahkir etme. Tepeden bakma sakın. Çok yanlış. Çünkü sen burada bulunuyorsan bugün Allah'ın verdiği nimetle bulunuyorsun. Allah eğer o sevgiyi kalbimize koymasaydı burada bulunamazdık. Tahkir yok. Ama bugün burada bulunuyorsak müjdeyi almış olduk bu akşam. Kıymetli Müslümanlar, nedir müjde? Rabbimiz bizi seviyor. Elhamdülillah. Niye? Eğer sevmeseydi bugün burada bize bulunmayı nasip etmezdi. Bu akşam bu müjde bile bize yeter yani. Elhamdülillah.